كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu hafta Şaban ayının faziletlerinden bahsedeceğiz inşallah. Bu duayı da sürekli tekrar edelim. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'bane ve belli'na Ramazan. Bak, bu dua çok önemli bu dua. Bak, bu duayı sürekli tekrarlayan <coughs> Allah'ın izniyle eceli gelmediyse hiçbir bela musibet görmeden Ramazan'a erişir. Bu dua da çok önemli. Hele bugünlerde. Bugünlerde çok ama çok önemli. Şimdi Şaban ayının faziletlerini, yapılacak amelleri sıra sıra sayacağız. İnşallah dikkatlice dinleyelim. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Şaban benim ayımdır. Kim Şaban ayına değer verirse muhakkak ki o benim emrime önem vermiş olur. Benim emrimi büyük tutana ben kıyamet günü bir öncü, bir kurtarıcı ve iyi bir hazırlık olurum. Yani ben ona mahşer günü bir muhafazacı olurum. Nerede geçiyor? Beyhaki'de geçiyor. Devam ediyoruz. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Recep'in diğer aylara üstünlüğü, Kur'an'ın diğer kelamlara olan üstünlüğü gibidir. Şaban'ın diğer aylardan üstünlüğü, benim diğer peygamberlere olan üstünlüğüm gibidir. Ramazan'ın diğer aylara üstünlüğü ise Allah Celle Celaluhu'nun yarattıklarına karşı üstünlüğü gibidir. Bu nerede geçiyor? Abdülkadir Geylani'nin Gunye isimli eserinde. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Şaban'a bu ismin verilmesi kendisinde Ramazan'a ait birçok hayır bulunup yayıldığındandır. Ramazan ise günahları yaktığından bu ismi almıştır. <coughs> Abdülkadir Geylani Gunye isimli eserinde geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kim Şaban ayına değer verir ve Allah Celle Celaluhu'dan sakınırsa, taatlarıyla amel ederse ve nefsini günahlardan tutarsa Allah Celle Celaluhu onun günahlarını bağışlar ve o sene vuku bulacak tüm belalardan ve hastalıklardan kendisini emin kılar. Bakın bu önemli. Kim değer verirse ve günahlardan kaçınırsa Allah Celle Celaluhu onu hastalıklardan, musibetlerden uzak kılıyor ve emin kılıyor. Bu nerede geçiyor? Zübdetül Vaizin. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anha rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu her sene Kabe'ye bir tecellide bulunur. İşte o zaman müminlerin kalpleri ona karşı şevk, iştiyak ile dolar ve herkes onu ziyarete arzular. Hazreti Ayşe validemiz buyurdu ki biz bu nazar ve tecellinin Şaban ayında olduğuna inanmaktayız.
Bu nerede geçiyor? Ebu Nuaym İbni Hicazi. Şaban ayında kılınacak namazlardan bahsedelim. <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim Şaban ayının ilk gecesinde birinci rekatlarında bir Fatiha ve 5 İhlas okumak suretiyle 12 rekat namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu ona 12.000 şehit sevabı verir ve kendisine 12 senelik ibadet sevabı yazar. Anasının kendisini doğurduğu gün gibi hatalarından sıyrılır ve 80 güne kadar üzerine hiçbir hata yazılmaz. Nerede geçiyor? Nesefi, Safuri, Nüzhetül Mecalis. Sen şimdi diyeceksin ki hoca efendi Şaban'ın biri geçti. Şaban'ın kaç oldu? Sen bunlar yeni mi söylüyorsun? Bunlar zaten belirli olan şeyler kardeşim. Biraz araştırmacı olun. Bizim sohbet günümüz belli. Şimdi sen ne yaparsın kardeşim? Bak sana çok güzel bir taktik veriyorum. Niyet edersin bugünden itibaren bu fazileti duyduktan sonra. Ya Rabbi, ben bu fazileti duydum. Ben bu sene Şaban ayının birinde kılınacak bu namazı kılamadım. Beni affet. Ama ölmezsem inşallah senin izninle önümüzdeki sene Şaban'ın birinci gününde ben bu namazı mutlaka ama mutlaka kılacağım Allah'ım diye böyle sağlam bir kalple niyet edersen, sağlam bir kalple niyet edersen Allah Celle Celaluhu belki de sen o sene Şaban ayına ulaşamasan bile, bakın Şaban ayına ulaşamasan bile oldu ki öldün. Sen Şaban ayının birinde o namazı kılmış gibi sana Allah Celle Celaluhu o sevabı amel defterine yazar. Bundan adın kadar emin olabilirsin. İnnemel âmâlu binniye. Ameller niyetlere göredir. Tamam mı? Biz şimdi camiye giderken imamın kızına aşığız. En ön safta duruyoruz. Niyetin ne kardeşim? İmamın kızını almak. Değil mi? 10 numara kisve, cübbe, takke, sarık, 10 numara hareketler böyle falanlar filanlar. Niyet ne? İmamın kızı. Sen alacağın sevap ne abicim? Hava gazı. Alacağın tek sevap var kardeşim. Hava gazı. Ama senin maksadın ne? Allah rızası. Benim kardeşim ben camide cemaat namaz kılamam. Benim bir işim var. O da Allah'a kulluk etmek. O zaman alacağın sevap belli. Sen oraya giderken ölsen bile sana o vakit namazını kılmış gibi Allah Celle Celaluhu sevap yazar. İnşallah. Devam ediyoruz. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Şaban'ın ilk günü, bu da ilk günkü namaz. <laughs> 2 rekat namaz kılıp her rekatında bir Fatiha, 10 ayetel kürsi ve Şehidallahu la ilahe illa huve vel melaiketu ve ulul ilmi kaimen bil qisti la ilahe illa huvel azizul hakim. Ali İmran suresi 18. ayet okursa Allah Celle Celaluhu ona cennette hiçbir göz görmedik, hiçbir kulak işitmedik, hiçbir beşerin kalbinden dahi geçmedik nimetler verir ve kendisini dünyadan istenmedik şeylerden korur, rızkını genişletir, en büyük mahşer korkusundan emin kılar. Nerede geçiyor? Muhammed Hakkı En-Nazili.
Bu da ilk günkü namaz. Dediğimiz gibi ilk gün geçti ama biz inşallah önümüzdeki seneye niyet edersek bu faziletlerden mahrum kalmayacağız. Kılanlar bu faziletleri aldı. Ya aman ne olacak boş ver bir şey olmaz diyenler de Allah selamet versin diyerek gelelim hepimizin kılabileceği bir namaza. Niye? Çünkü Şaban'ın 27. gecesinde kılınacak namaz. Şaban'ın 27. gecesinde kılınacak namaz. Şaban'ın 27'sinde daha var. İnşallah bugünden niyetlenin. Bakın şimdi. Namaz 4 rekattır. Namazın tarifi şöyledir. Her rekatta Fatiha'dan sonra bir Zilzal suresi, 25 kere de İhlas suresi okunur ve selamdan sonra secde yapılır. Bakın selamdan sonra secde yapıyoruz. Ve secdede 7 Fatiha, birer kere İhlas, Felak, Nas suresi okunursa 100 kere istiğfar, salavat-ı şerife ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okursa onun sevabını yerler gökler almaz. Bu nerede geçiyor? Muhammed Hakkı En-Nazili Hazinetül Esrar. 27. gecesi kılınacak namaz. Bunu inşallah kılın. 4 rekat. Bir şey yok. 4 rekat. Sadece Fatiha'dan sonra bir tane zilzal okuyorsun. 25 tane İhlas. En sevdiğiniz sure. En sevdiğiniz. En kısa en sevdiğiniz zaten siz. Yani en kısa derken en kısa İhlas Kevser suresi de. Kevser suresine inna a'tayna demek biraz zor geliyor arkadaşlar. Herkes kulfudan de o da kulfu diyor yani. Kulhu da demiyor. Yapıştır diyor hocam. Kulfudan gidiyoruz diyor. Allah selamet versin. Şimdi şaban ayında kılınacak namazları da anlattık ve şaban ayında Kuran okumanın faziletini anlatıyoruz şimdi. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı şaban ayının hilalini görünce Kur'anlara kapanıp, yani mushaflara kapanıp sıralı şekilde, sıralı biçimde Kuran okurlardı. Seleme İbni Küheyl radıyallahu anh nakline göre şaban ayı kurra ayıdır. Yani kurra ne demek? Kurra, iyi okunan, iyi okuyabilen. Yani okuma ayı, Kuran okuma ayıdır denilirdi. Şaban ayı girdiğinde Habib İbni Sabit radıyallahu anh işte bu kurra ayıdır buyurdu. Amr İbni Kays el-Müali radıyallahu anh Şaban ayı girdiğinde kapısını, bacasını kapatır, kendisini sadece Kur'an-ı Kerim okumaya ayırırdı. Bakın şu günlerde, herkesin evine kapandığı günlerde yapacağımız çok güzel bir amel. Kuran okumak. Kuran şifadır. Kuran başlı başına şifadır. Hiçbir şey bilmiyorsan kardeşim aç oradan İhlas oku. 1000 kere İhlas oku. 1000 kere inne a'tayna oku. Onu da beceremiyorsun kardeşim. Onu da beceremiyorsan Allah sana selamet versin. Aç Kur'an'ın yüzüne bak. Çünkü Kur'an'a bakmak da ibadettir.
İbadet. Ama mutlaka ama mutlaka herkes Kur'an ezberleyecek, Kur'an okuyacak. Efendi Hazretleri ne diyor? Kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi.